Arkadaşlar e, bu açıklamayı zor, zaruri gördüğüm için yapıyorum. Aslında çok da umurumda değil ama e, konu annem olunca ve annem üzülmesin diye e, bu ahlaksızlar çetesi var biliyorsunuz, benim görüşmediğim, e, işte bazı kanallardan kovulan gazeteciler var. İşte bazı programa kaldırılan gazetecilerin sayfaları var. Bunlar gazeteci de değil de zaten magazin sayfası yapıyorlar da baştan aşağı. Anca işte bunları yapabilecek hale girdikleri için bir televizyonda ve gazetede iş bulamıyorlar artık. O yüzden de böyle yalan, e, çirkin haberler yapıyorlar. Birincisi e, benim annem hayatı boyunca e, kalkıp da evladını hapise sokan birisine gidip like etmez. E, en önce e, o karşısında kalkan olur. Kadıncağıza linkler gönderiyorlar. İşte e, o sayfada sizinle alakalı yorum var diye veya kızınızı taklit ediyor diye. O da linke basıyor, o sayfa açılıyor. Bilmediği için de bilmeden belki dokunup like etmiş olabilir. E, ben annemi e, yaklaşık iki ay önce engelledim. Neden engelledim biliyor musunuz? E, kadıncağız benim hakkımda e, yorumlar yapıyorlar. E, annemi etiketliyorlar benim sayfamda. E, o da görünce çok üzülüyor ve onlara cevap veriyor. Anne işte tutamıyor kendisini. E, çünkü yaklaşık iki yıldır e, bir tane e, normal olmayan bir adam şimdi etrafına da hiçbir şey olamıyor.